Sürekli var olmayı kendi nefsine mahsus kılan ve kendisinden başkası için faniliğe hükmeden Allahu Teala'ya hamdolsun. O ölümü yaratmış ve küfür ile İslam arasını ayırmıştır. Hükümlerin tafsilatını ilmiyle izah etmiş, ahiret hükmünü de belli bir süre ile kısıtlanmış olan günlerden sonraya bırakmıştır. Böylece mahlukatını izzet-i ikram ehlinden eylemiştir. Her şeyi bilen ve mülkün mutlak sahibi olan Allahu Teala'nın Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve onun cennette bol nimetlere ulaşacak olan al ve ashabı üzerine salatu selam olsun. Ölüm çeşitleri. Allahu Teala yüce kitabında buyuruyor ki, her nefis ölümü tadacaktır. Sonra yaptıklarınızın karşılığını görmek üzere bize döndürüleceksiniz. Ankebut yirmi dokuz elli yedi. Bu hükmünü yüce kitabında üç yerde ifade etmiştir. Böyle yapmakla Hak Teâlâ Hazretleri alemler için üç ölümü murad eylemiştir. bir. Dünyevi aleme ait olan ölüm. iki. Melekut aleme ait olan ölüm. üç. Ceberut aleme ait olan ölüm. Birinci grupta olanlar Hazreti Adem ve onun zürriyetiyle ayrıca bütün hayvanlardır. İkinci grupta olanlar bütün melekler ve cinlerdir. Üçüncü grupta olanlar ise melekler arasından seçilmiş olanlardır. Yüce Allah buyuruyor: Allah hem meleklerden hem de insanlardan peygamberler seçer. Gerçekten Allah her şeyi en iyi işiten ve en iyi görendir. Hac yirmi iki yetmiş beş. Bunlar Cenab-ı Hakk'a yakın olan melekler olup, arşı taşıyan melekler ile Rabbimizin Kur'an'da vasfettiği yüce meleklerdir. Allahu Teala onları övmüş ve şöyle buyurmuştur: Göklerde ve yerde olan bütün varlıklar O'nundur. Onun katında bulunan melekler kendisine ibadet etmekten asla çekinmezler, bıkmazlar ve yorulmazlar. Gece gündüz hep Allah'ı tesbih ederler, usanmazlar. Enbiya yirmi bir on dokuz yirmi. Bunlar Haziretül Kuds ehli denilen ve Cenab-ı Hakk'ın mukaddes harim-i ismetinde bulunan meleklerdir. Daima Hak Teâlâ Hazretlerinin inayetine mazhar olurlar. Yüce Allah şöyle buyurmaktadır: Eğer biz eğlence edinmek isteseydik, elbette onu kendi katımızdan edinirdik. Yapacak olsaydık öyle yapardık. Enbiya yirmi bir on yedi. Onlar Cenab-ı Hakk'a bu yakin üzere ölürler.
Onların Allah Teala'ya yakın olmaları ölümlerine mani değildir. Bilmiş ol ki, dünyevi ölüm ile ilgili olarak sana anlattıklarıma kulak verip dinlersen ve tabi Allah Teala'ya, onun Resulüne ve ahiret gününe imanın varsa, anlattıklarımızdan ibret ve ders alırsın. Benim sana vermek istediklerimin ve anlattıklarımın hepsi delillere dayanmaktadır. Söylediklerime Cenab-ı Allah şahittir. Kur'an-ı Kerim ve sahih hadisler benim söylediklerimi teyit ve tasdik etmektedirler. Hazreti Adem'in zürriyeti. Allah Teala Hazreti Adem'in sırtını meshedip kıyamete kadar onun neslinden gelecek olanları çekip çıkardı. Onları Hazreti Adem'in iki yanında topladı. İlk topladıklarını Hazreti Adem'in sağ tarafında topladı. Daha sonra topladıklarını da sol tarafında topladı. Allah Teala sağ tarafta topladıklarına bakıverdi. Onlar altın misaliydiler. Yüce Allah buyurdu ki, bunlar cennete girecekler. Ben onları aldırmam. Onlar cennet ehlinin yaptığı amelleri yaparak buna hak kazanmışlardır. Şunlar da cehenneme gireceklerdir. Ben onlara da aldırmam. Onlar cehennem ehlinin yaptığı amelleri yaparak bunu hak etmişlerdir. Bunun üzerine Hazreti Adem aleyhisselam dedi ki, Ya Rabbi, cehennem ehlinin ameli nedir? Yüce Allah şöyle buyurdu: Bana karşı şirk koşmak, peygamberlerimi tekzip etmek, emir ve nehilerde kitabımdaki hükümlere isyan etmektir. Adem aleyhisselam dedi ki, onları nefisleriyle beraber bana göster. Belki onlar o kötü amelleri yapmazlar. Bunun üzerine Allah Teala onları nefisleri üzerine şahit tuttu. Hatırla ki Rabbin Adem oğullarının sublerinden zürriyetlerini çıkarıp da onları nefislerine şahit tutarak ben sizin Rabbiniz değil miyim diye buyurduğu vakit onlar da evet Rabbimizsin, şahit olduk demişlerdi. Bu şahit tutuşumuzun sebebi kıyamet günü bizim bundan haberimiz yoktu dersiniz diyedir. Araf yedi yüz yetmiş iki. Melekleri ve Adem Aleyhisselam'ı da onlar üzerine şahit tuttu. Onlar Cenab-ı Hakk'ın rububiyetini ikrar ve tasdik ettiler. Sonra Yüce Allah onları kendi mekanlarına geri gönderdi. Onlar cisimleri olmadan diri bir vaziyetteydiler. Allah Teala zürriyetlerini Hazreti Adem Aleyhisselam'ın sülbüne iade ettikten sonra onları vefat ettirdi ve ruhlarını kabzetti. Yüce Rabbimiz kendi katında bulunan arşın hazinelerinden bir hazinede onları iskan etti.
Hazreti Adem Aleyhisselam'ın neslinin devamı için onun sulbünden bir nokta ana rahmine düşünce Allah Teala onun suretini rahimde tamamlar. Nefis orada ölüdür. Onun melekuti cevheri ise cesedi bozulmaktan ve kokmaktan men edilip korunmuştur. Hak Teala Hazretleri kendi ruhundan ona üflediği vakit arşın hazinelerinde zamanın örtüp gizlediği, kendisinden alınmış olan sırrı tekrar ona iade eder. Doğacak olan çocuk mecburen bu ilahi kanun çizgisi dışına çıkamaz. Nice çocuklar vardır ki anne karnında zaman geçirirken anneleri onların hareketlerini hissederler ve seslerini duyarlar ya da duyamazlar. İşte bu onun birinci ölümü ve ikinci hayatıdır. Ölüm sarhoşluğu. Allah Teala çocuğun dünya hayatındaki günleri dolup vefat ettirinceye kadar ona dünyada ikamet süresi verir. Ona rızkını takdir eyler. Dünyevi ölümü yaklaştığı vakit onun üzerine dört melek iner. Bir melek onu sağ ayağından çeker. Bir melek onu sol ayağından çeker. Bir melek onu sağ elinden çeker. Bir melek de onu sol elinden çeker. Belki de meleklerin gelmesinden ve kendi amelinin hakikatını getirmesinden önce melekut aleminin sırlarından bir kısmı ölüye malum olur. Eğer lisanı pürüzsüz konuşuyorsa, onların varlığıyla konuşacak ve belki de gördüğü şey sebebiyle sözü kendi nefsine iade edecektir. O vakit zanneder ki bu iş şeytanın işindedir. Sonra sakinleşir. Ta ki lisanı gerçekleri anlar. Onlar arma kuşlarına varıncaya kadar yeniden bir araya getirilirler. Nefis toz topraktan arınır. Faci bir kimse ise ruhu rutubetli şeylerde birleşerek biraz çamurlaşır. Şeriat sahibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin anlattığına göre ölü zanneder ki karnı diken ile dolmuştur ve sanki bir iğnenin deliğinden çıkacak gibidir. Onun nezdinde sanki gökyüzü yere yapışacak hale gelmiştir ve o da sanki ikisinin arasında kalmıştır. Bu sebeple Hazreti Kab radıyallahu anha ölümden sorulduğu vakit şu cevabı vermiştir. Sanki bir diken dalı gibi insanın içine batırılmıştır da insan bütün gücüyle onu çekmektedir. Ondan kopan kopar, kalan kalır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de şöyle buyurmuştur. Ölüm sarhoşluklarından bir sarhoşluk vardır ki, kılıçla üç yüz darbeden daha şiddetlidir. O anda cesedi sırılsıklam terler.
Gözleri baygınlaşır, kaburga kemikleri kabarır, soluğu artar ve rengi sararır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir hali. Bir keresinde Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i böyle bir halde görmüştü. Efendimiz onun odasında sırt üstü yatıp uyurken Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz onu böyle gördü ve çok duygulandı. Bir yandan gözyaşlarını siliyor ve bir yandan da şiir söylüyordu. Senin bir kaderine canımı feda ederim. Korkulan, elem verici şeylerden. Bundan önce böyle korkulu hal yoktu. Hiç böyle ürperten bir korkuya kapılmamıştım. Bana ne oluyor ki yüzünde görüyorum. Boya misali damlalar aktığı zaman, bir ölüde yüz rengi solduğu zaman, senin yüzünün nurları etrafa yayılır. Meleğin darbesi, can boğaza gelince kişinin dili tutulur. Hiçbir kimse artık konuşamaz. Nefis göğse geldiği vakit iki durum ortaya çıkar. Biri şudur ki, nefsin göğüste bulunması sebebiyle göğsü daralır. Görmez misin ki, insan göğsünden bir darbe yediği vakit dehşet içinde kalır. Bazen konuşabilir, bazen de konuşmaya güç yetiremez. Öldürücü yara alan her yaralı ölür. Ancak göğsünden yaralı olan ölürken de sessiz